Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Subnautica'nın yeni bir bölümünde daha beraberiz. Ee, bu finalden önceki son bölüm olabilir. Bilmiyorum.
Welcome aboard, Captain.
Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. En son işte araştırmaları okumuştuk. Buraya atlayacaktık. Ve evet arkadaşlar.
Are you here to play? Others came here once.
Hmm.
They built these walls. They played alone. They bored me. Now they're gone, and instead, we have you. We are curious whether you swim with the current or fight against it as they did.
Arkadaşlar şu şeyin boyutuna bakar mısınız? Bunun boyutuna bakın. Bu şey arkadaşlar neredeyse yüz metre. Belki daha da fazla. Çok hızlı yüzüyor ve kendisi bir Sea Emperor.
Detecting unusually passive behavioral patterns in nearby predators. Reason unknown.
Nedeni bu abla işte arkadaşlar. Bunun yakınında hiçbir canlı saldırganlaşmıyor.
Environment scans indicate the water here is rich with a rare, plankton-like life form which depends on the organic detritus produced by the ecosystem around it.
Burada bir bitki daha var. Burası özel. Bu bitki esas olarak çok fazla bir çeşitlilik ne? Fazla bir çeşitlilikte bakteri türleri içeren balon benzeri keseden oluşur. Karmaşık bit birleşikleri ayrıştırmak için kökleriyle çeke, çekebilir. Ne ne ne? Karmaşık bileşikleri ayrıştırmak için kökleriyle çekebilir. Zarlı ağaç ile büyük ölçüde kalıtımsal özellikler aynıdır. Çevre taramaları bu bitki türünün yok olma tehlikesi için olabilecek kadar az bulunduğunu gösteriyor. Evet, teşekkürler. Kendisi önemli bitki olduğu için okudum. Önemli bitki olmasa okumazdım. Buraya gelmemizin tek sebebi şu Gabe'in tüyü de tamam. Bakın burada çeşit çeşit balık da var da. Buraya gelmemin tek amacı şu arkadaşlar. Eğer buraya inerken iyon kübü almayı unutursanız ki lazım oluyor iyon kübü. Burada bir tane sizin için veriliyor. Ama sadece bir tane de değil.
The plant life in this area is growing outside its normal conditions. Other life forms fertilizing and pruning the vegetation may be offsetting this environmental deficit.
Evet. Zaten burayla ilgili o şeyleri biliyoruz. Bakın kırk iki enzimini de görüyoruz. Kendisi yayıyor ablanı. Neyse, burayla ilgili gezeceğimiz bir, bir yer daha var. Ee, şurası tamam. Ana yer burası. Şuradan zıplayalım. Gidelim hemen. Ayrıca arkadaşlar şöyle zıplayalım. Ee, burada bir tane daha şey küpü var. İyon küpü var. Eğer gelmeyi unutursanız diye oyun sağ olsun koymuş buraya. Buraya iyon küpsüz gelmeyin. Eğer gelirseniz de, ama oyun böyle koymuş yapımcılar. Size göstermek istedim. Şöyle hemen akvaryum borusuna erişim noktası. Burası dünyanın en güvenli yeri. Barındırma üstüne su taşıyan uzaylı boru sisteminin bir ek erişim noktasıdır. Gözcüler burası ile yüzey arasında yolculuk etmek için buraya kullanmaktadır. Evet, tamamdır. Şöyle şu şeyi de alalım. Bu arada ilk bu seride ilk defa ışınlanmayı kullanacağım. Çok işimize yarayan bir şey olmadığı için kullanmıyorum. Ama yani oyunda var. Kullanalım. Niye kullanmayalım ki? Koyalım şöyle. İlk ışınlanmayı da böyle yapıyor arkadaşlar. İçine böyle elini sokuyor. Burası da hemen bu yukarıya ışınlıyor size. Hani buradan çıkabilin diye. Ama biz buradan şimdi geri döneceğiz. Binelim subanımıza ve olayın asıl yerine gidelim. Zıplıyoruz. Evet. Merhaba abla, nasılsın? Çok tatlısın sen. Ben bayılıyorum bu, bu arada Sea Emperor'un görünüşüne. Bu arada kendisine tutunup yüzemiyorsunuz. Anlamadığım şekilde yani buna izin vermiyor oyun. Nedenini bilmiyorum. Keşke onu tutunup yüzebilsek. Bunu zaten daha önce taramıştık galiba. Evet. Taramadığımız hiçbir bitki, hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Her şeyi taradık. Bir bütün P D A'ları toplayamadık. Onunla da dediğim gibi uğraşamayacağım. Save çok uzadı çünkü. Yani o Reaper olayından sonra. Yani daha gezmekle uğraşmayacağım. Şöyle buraya gelelim. Şurayı bir tarayalım. Kuluçka makinesi. Okuyalım neymiş. Kuluçka enzimleri. İmparator yumurtaları için bir tür kuluçka makinesine yerleştirilmiştir. Olağan yaşam döngüsünün deniz imparatorları yumurtalarını sığ sulara gömmektedir ve toprak içindeki pek çok organik madde yumurtalardan çıkma sürecini tetiklemektedir. Kuluçka makinesi uzaylıların doğal yumurtadan çıkış ortamını yapay olarak oluşturmaya çalıştıklarını ancak doğru karışım bulamadıklarını göstermektedir. Deniz imparatorları hakkında kapsamlı bilgilere göz önüne alındığında doğal bir katı, katkı maddesini kullanarak yapay bir kuluçka enzimi üretmek hali olasıdır. Ancak bu bilginin tek kaynağı sağ kalan deniz imparatorunda olabilir. Maalesef öyle. Şunları tarayalım hemen. Deniz imparatoru yumurtası.
Hemen okuyalım. Deniz imparator yumurtası. Kabuk. Kabuk alışımdaki alışılmadık derecede serttir. Dışın, dışında büyüyen organizmalar bu yumurtanın yüzlerce belki de binlerce yıllık olduğunu göstergesidir. Uzaylı tüpleri. Uzaylı cihazları dış kabuk taramalarına nüfuz ediyor, katmanına nüfuz ediyor. Büyük olasılıkla onları beslemek ve içeriden yalıtmak için tasarlanmıştır. Amniyotik kese. kırk beş kırk altı B'deki pek çok yumurta gibi bunlar da embriyo tarafından yavaş tüketilen herhangi bir besin içermez. Bu yumurtalar doğal bir şekilde donmuştur. Çatlama için uygun koşulları beklemektedirler. Evet. Cenin organizma, çevredeki canavarlar ile organizma arasında yüksek bir katıl-, kalıtımsal örtüşme vardır. Durağan ve sağlıklı görünüyorlar. Kuluçka koşulları büyük olasılıkla ana babanın yaşaması için gerekli koşullardan oldukça farklıdır. Evet. Şimdi ablanın diyeceği bir şey yok. Abla burada oturdu, bizi bekliyor. Biz de hemen gelip şuraya bunu koyacağız. Gitme abla, gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Otursana. Ne oturana kadar.
My young need to hatch, to play outside this place. We have been here so long. The others built a passage to reach the world outside. I asked them for this freedom, but they could not hear me. If you help us, I will give you freely what the others tried in vain to take.
Şöyle şuradan iyon küpü alalım. Akvaryum kemeri, bunu da hemen tarayalım. Bu özel bir kemer oldukça taratıyor. Taramalar üst terk edildiğinden beri bu kemerin etkin olmadığını gösteriyor. Gezegenin yüzeyinde bir erişim noktası olarak hizmet etmesi olasıdır. İmparatorun geçmesi için oldukça küçüktür. Ancak küçük canlıların geçmesi için yeterlidir. Evet. Hemen iyon küpümüzü koyuyoruz.
With the passage you have opened, my young can leave this place. But first they must feel the time is right and break free of their shells.
thirty seconds.
This is what the others could not force from me. To you, I give the secret willingly.
Evet.
New blueprint acquired.
Evet arkadaşlar, şimdi elimizde şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi bir sürü tohum istiyor. Şimdi zaten deniz tacı ve hayalet otunu, deniz tacı burada ve çok nadir yerlerde de yetişiyor. Düğüm gibi. Ama mesela şöyle bir şey var. Öbürlerini nereden bulacağız? Şimdi ilk seçenek Cyclops atlayıp yüzeye gidebiliriz. İkinci seçenek, e, hızlıca şey yapabiliriz arkadaşlar. Bize açtığı geçitten çıkıp gidip Seamoth'ta toplayabiliriz. Ama üçüncü bir seçenek de var. Bu arada hemen gidip şey yapalım. E, bizi nereye çıkarttığını da göstereyim. O ışınlanma geçidi nereye çıkartıyor göstereyim. Sonra işimize dönelim. Bu abla artık burada duruyor çünkü kendisi çok yaşlı ve çok yorgun. O biraz dinlensin. Biz de işimize dönelim. Şu geçitten geçelim. Ve arkadaşlar bakın neredeyiz. Evet. Silahın olduğu adadayız arkadaşlar. Şöyle çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkalım. Böyle şuraya kon. Gördüğünüz üzere arkadaşlar silahın orada. Bu geçidin sonu. Yine aslında oyun her zaman dönüp dolaşıp başladığı yerde bitiyor oyun. Ee, geçit nerede? Şurada. Neyse. Şöyle buradan geçelim. Bu arada geçitleri giriş kısmını açabiliyorsunuz. Çıkış kısmını açamıyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Neyse, ablanın buraya döndük. Biz hemen yolculuğumuza başlayalım. Bu arada oldu diyelim iyon küpleri bulamadınız ya da boşa harcadınız, getirmeyi unuttunuz. Buradan çıkmanın yolu su bandında yatıyor gene. Yani oyun, oyun yapımcıları onu da düşünmüş. Su bandına geliyorsunuz hemen buraya. Şöyle birazcık fullensin. Bakın tam şu çıkıntı. Şuradan zıplıyorsunuz. Ama zıplama kitiniz olmazsa bunu yapamazsınız. Zıplayıp cuk diye oturuyorsunuz. Buradan yola devam. Şöyle şunu da atalım şöyle şuraya. Evet. Şimdi ihtiyacımız olan şey biraz iyon küpü. Elimizde zaten yeterince olacak ama şunu birazcık kazalım. dört tane ihtiyacımız var. Şöyle kassın biraz.
Evet. Şimdi ilk başta şuradan başlayalım. Böyle beni çeksin. Arkadaşlar buralar uzay, uzaylıların ışınlanma yerleri. Hemen şu şekilde göstereyim. Sinek vardı, onu halletmeye çalışıyordum. Çök bakayım suban. Heh, aferin yavruma. Hemen açalım. Subanla gitmeyeceğim bu arada. Subanla gitmeye ihtiyaç yok. Şunu ye, şunu da iç. Yolumuza gidelim. Burası yanlış hatırlamıyorsam Ghost River'dı ilk başta gittiğimiz yer. Şimdi bizden istediği şeyleri tek tek göstereyim. Evet, burası Ghost River'ın orası. Ee, e, Lost River. Deniz tacını aldık. Şimdi bizden hayalet otu istiyor. Hayalet otu da Lost River ve onun çevresinde çıkıyor tabii ki de. <clears throat> Şöyle hemen gidelim. Bakın burada karasal bitkilerden görüyoruz. Hemen şöyle yolumuza devam edelim. Burada nedense ama toprak sesi yerine taş sesi çıkıyor. Burası bir dakika Lost River değil. Burası ha, Mountain'in orası. Bu arada arkadaşlar buralara şey yapabilirsiniz isterseniz, hani daha sonra dünya üzerinde bulabilmek için şey yapın kendinize. Beacon yapın, beacon'ları koyun buralara. Bu sayede şey yaparsınız, adını siz söyleyin. Buralara gelip bulabilirsiniz. Benim elimde şimdilik beacon yok. Bulmaya ihtiyacımız da yok. Buranın neresi olduğunu sorarsanız da yedinci yaşam kozası ya şurada ya şurada bir yerde, anladın mı? Yani Aurora'nın kıç tarafında kalıyoruz. Neyse, yolumuza devam edelim. Alacağımız şeyi aldık. Evet, göz bitkisini aldık. Yolumuza devam edelim. Lost River'a ne kadar benziyor ama ya. Çok benziyor da değilmiş. Böcekler de ışınlanabiliyor bu arada. Bakın şimdi geçecek oradan. Bak, o da ışınlan. Aa, ışınlanmadı. Işınlanmasını bekliyordum. Işınlandıklarını hatırlıyordum ama ışınlanmıyormuş meğersem. Ayrıca bu şekilde ışınlanmanın içindeyken sağa sola bakarken şeyleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ilk başta hayır. Aa, hayır. Hiç hoş olmadı bu. Evet. Arkadaşlar suban artık yok. Evet, subanımız artık yok. Maalesef. Of. Of. Unuttum, böyle bir bug vardı arkadaşlar. Işınlanma yaptığınız zaman suban burada kalınca yerin altına düşüyor. Subanı burada bırakmayın, unuttum ben onu. Allah'ım yarabbim. Neyse tekrar yenisini yaparız da yani ne gerek var, ne gerek var. Koy abi.
Oyunun sonuna geldik zaten. Subana ihtiyacımız olacak. Olacak tabii ki. Çünkü bazı şeyler kazmamız gerekecek. Nikeldir, kainittir. O yüzden suban lazım olacak. Burası Lost River. Tamam, buradan yüzde yüz eminim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya oğlum bu oyun niye böyle ya? Ne gerek vardı şimdi bu bug'a? Ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Neyse. Burası zaten biliyoruz neresi olduğunu. Lost River. Hocam rahat bırak beni. Yahu. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne? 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 Nerede? Şurada hemen var. Bir tutam hemen kopartalım. Suban gitti. Tüh. Daha önce de başıma geldi de unuttum bunun olduğunu arkadaşlar. Ee, çıkartamamıştım da oradan, yani suban oradan çıkmıyor. Karada sayıldığı için hasar da yemiyor. Orası aslında bin sekiz yüz metre falan düştü. Ee, ama hasar da yemiyor karada olduğu için. Maalesef öyle orada kalıyor. Çıkartamıyorsunuz onu oradan. Yani bir ihtimal belki bug'ın geri tekrarlanabilme ihtimaline karşı bakıyoruz. Yok, hala orada. Gitti arkadaşlar suban maalesef gitti. Biz iyon küplerimizi aldık değil mi? Elimizde bakalım. Yeterince iyon küpümüz var. Tamam, hiç sıkıntı yok. Subana ihtiyacımız olmayacak. Yolumuza devam edelim. Buradan çıkıp yüzeyde kendimize bir suban daha yaparız. Toplamamız gereken malzemeyi onun için toplarız. Sıkıntı yok. Ben bölüm arasında hallederim onu. Biz ot toplamaya devam edelim. Ne kaldı geriye? Bakalım. E, mantar örneği de lamba çalısı örneği kaldı. Tamam. Burası şimdi yanlış hatırlamıyorsam mantar örneğinin yeri. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bakacağım. Evet, galiba burası mantar olduğu yer. Ve gidelim.
Böyle. Yok, burası lamba çalısıymış, tamam. Şöyle şurada arkadaşlar şunu alacağım, tamamdır. Burası da işte şey, e, elektrikli şeylerin olduğu yerler. Buraya da gelmiştik daha önce sizinle birlikte. Bu biyomu da gördük. Şöyle devam edelim yolumuza. Şöyle hemen devam edelim yolu. Seni de açalım. Evet, burası da son. Burada hiçbir sıkıntımız yok zaten. Burayı daha önce zaten size gösterdim. Burayı daha önce gördünüz. Şöyle girelim. Böyle yukarıya çıkalım. Bu arada aşağıda bir tane ses geliyor. O ne sesi arkadaşlar? Bunlar şarjdan yüzgeç. Şimdi bunların olayı e, şöyle. Siz yüzdükçe şarj ediyor. Yani şeyde daha iyi bir tercih olabiliyor. Şimdi ben aslında size niye göstermediğimi anlatayım. Ben bu oyunu çok uzun zamandır oynadığım için ilk zamanlarında şarj eden yüzgeçler bu kadar şarj etmiyordu. Evet, yani tam bir şarj üret yapılmıyordu. Ama bunları yenilemişler ya da bu yeni güncellemeden sonra oldu bilmiyorum. Ciddi miktarda şarj ediyor. Yani şey, Sea Glide'ınızın o elimizdeki su motorunun şarjı hiç bitmiyor neredeyse. Bunlarla yüzerken. E, bende de şeyden çıktı bu, adını siz söyleyin. Zaman kapsülünden çıktı. Yapmakla uğraşmadım. Öyle durdu. Yenisini de yapmadım. Benim tercihim hala şeyden yana. Çok kaygan yüzgeçler var ya, daha hızlı yüzmenizi sağlıyor. Ama yapacak bir şey yok. Hemen gidip şu enzimleri craftlayalım. Umarım yolda giderken Sea Dragon'ın saldırısına uğramayız. Şöyle bir kayıt alalım.
Yakınlarda bile değil o. Ya da Sea Dragon'a torpido atacaktım ben ya. Öf ya. Ulan oyun, ulan oyun. Ben bunu da reportlayacağım ki yani.
Welcome aboard, Captain.
Ne bu be?
All systems online.
Merhaba canım. Kuluçka enzimini de alayım. Teşekkürler. Neredesin be birader? Yakınlarda da değil ha. Yine bir bagda magda bir yerde geziyor. Neyse, kuluçka enzimlerini hallettik. Böyle atlayalım. Oh. Şöyle gideceğiz. Umarım oksijenim yeter. Burada oksijensizlikten ölebiliyorsunuz maalesef. Ben şuraya şundan koymuşlar. Tamam. Neyse. Buraya Seamoth da getirebiliyorsunuz bu arada. Patlamıyor. Hı, şuraya. Tarayacaklarım bitti değil mi? Evet, tamamdır. Enzimi yapıştır. Para bakalım, para bakalım. Evet, Emperor yavrusu. Bizim ben dibinizi yiyeyim. Bu arada bizim kadarlar ve çok hızlı yüzüyorlar. Ve evet arkadaşlar.
My young are swimming for the shallows. I thank you. Their freedom is my end. What will it be like, I wonder, to go to sleep and never wake up? Perhaps next we meet, I will be an ocean current, carrying seas to a new land, or a creature so small it sees the gaps between the grains of sand.
Farewell, friend.
Hoşça kal ablacığım. Şimdi arkadaşlar enzim de burada. Enzim maalesef tarayamıyoruz. Ama evet arkadaşlar, tedavi gerçekleşti. Şimdi hemen şöyle şuraya gidelim. Burayı da görmenizi istiyorum çünkü. Bizim çocuklar yüzdü. Yüzdüler. Ne oluyor be? Ha. Bakın buralarda yüzüyorlar. Bir tanesi kalmış sadece burada. Arkadaşlar bunları büyük Leviathan'ların çıktığı bütün yerlerde bulabileceksiniz. Bunlar yavaş yavaş büyüyor bakın. Şöyle birazcık gözlemlerseniz gitgide büyüdüklerini göreceksiniz. Buraya da bir sürü enzim bırakıyorlar. Ee, bunların büyümüş halini bir sonraki bölümde bulacağız. Bunlar şimdi dağılacaklar oradan. Biz gidelim asıl işimize. Hatırlarsanız burada bir silah abi vardı ve hasta olduğumuz için bizi kapattırmıyordu kendini. Yüzerek daha hızlı gidelim oraya. Şimdi gidip onu kapatalım. Ve bu işi burada sonlandıralım. Bu silaha o kadar zaman sonra tekrar geliyoruz. Ta oyunun en başında kurtulma umutlarımızı tüketen, bizi bu gezegene gönderen silah sonunda kapanacak. <laughs> Bu animasyonu hala çok seviyorum ya. <laughs> Gördüğünüz üzere arkadaşlar silahın da sonu geldi.
Bu arada daha önce anlatmış mıydım bilmiyorum ama hastalığın yayılma sebebi, daha doğrusu tedavi bulunamamasının ve yayılmasının sebebi, e, hastalık araştırma üssüne saldıran Sea Dragon. Evet, neden? Çünkü o Sea Dragon saldırdıktan sonra hastalığın çeşitli araştırma varyasyonları ve hastalığı yayabilecek olan canlılar da suya salınmış durumda oldu. Ve hastalık araştırması bir anda bitirilmek zorunda kaldı. Bu yüzden zaten gezegende uzaylılar hemen karantina protokolü başlattılar. Karantina protokolü başlatırken gezegenin öbür taraflarına koydukları başka savunma sistemleri var. Mesela ikinci oyunda göreceğimiz bir kalkan malkan var. Onlar mesela açılamamıştı. Neden? Çünkü uzaylılar orayı acilen terk etmesi gerekiyordu. Ve terk etmek zorunda kaldılar. Böyle çıkalım. Niye buradan çıktığımı da şimdi anlayacaksınız. Böyle çıkalım. Ve evet arkadaşlar, bu silah öyle şey olduktan sonra, gücü kesildikten sonra böyle duruyor. Aslında aşağıdan çıksaymış daha rahat gösterebilirmişim ama şöyle şu açıdan da göstermek istiyorum. Bakın. Bayağı da Reaper sesi duymuyordum. Teşekkürler hatırlattığın için kendini. Döverim ha, yaklaşma. Gördüğünüz üzere silah böyle arkadaşlar suya düşüyor. Biz hemen buradan, neyse şurada bölümü bitireyim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Neden durdurdum diye sorarsanız, şimdi ben çıkış yaparken Reaper Meeper gelirse kaçamam. Bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.